Dofer vardı. Dofer'e bakalım. Bu ara biraz inşaata doğru mu odaklandık arkadaşlar, yoksa e, duyum, söylem ve eylemlere göre spontane mi alıyoruz? Ya da e, halka arzından katıldık da tutuyor muyuz malı hala? Dofer'de şu anda şu seviyelerde bir yaklaşmış ama oralara tabii teması bulunmamış. Bir altmış dört yetmişte bir direnç noktası var. Bu altmış dört yetmişteki direnç bence önemli. Oralara tabii gelememiş ama oradan e, gelmeden daha bir red yemiş. E, arkası altındaki destekle çalışmamış yani elli dört seviyesinde bir desteği var bunun. O da çalışmamış. Şu anda e, iki altındaki destekle, tepe noktasının iki altındaki destekten güç alıyor gözüküyor. Yani kırk altı yetmişlerde güç alıyor gözüküyor. kırk altı yetmişlerde e, yetmişlerin altı biraz problemli arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani kırk altı yetmişin altına sarkması durumunda kırk iki seksene doğru bir hareket yapması muhtemel. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu hareketin iğne olarak kalıp tekrardan kendisini özellikle bir işte elli iki elli üçe doğru atması biraz daha tekrar oyuna dahil olacağını bize gösterecektir. Bu halka arzlarda özellikle e, tepenin bozulması biraz problemlidir. Dikkat etmekte fayda var. Yani şu anda güçlü bir satış yemiş ama yukarı hareket etmez anlamında değil. Bulunduğu destek önemli bir destek. Bu desteğin altı biraz problemli. Bu desteğin altında en kötü şartla kırk iki yetmişin tutması lazım. kırk iki yetmiş hareketini yapması muhtemel gözüküyor eğer burada kalırsa, bu desteği de kırarsa. E, lakin e, burada tutunması durumunda tekrardan kendisini elli dört yirmi elli dört otuzların üzerine atması da önemli arkadaşlar. Dofer yapı için bunları söyleyebilirim.